Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle e, hatırladıysanız ben şey yapmamıştım. Hadi ne tanıtmamıştım. E, seri şimdi onu tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi ben şimdi bir uçarsam şöyle yapalım. Yani biz dünya oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben şuna gireyim bakayım nasıl dünya işte. Ha. Ha. Sil. Tamam. Nereye? Hayatta kalan yaratıcı. Şuraya ve zaten altta görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şunun altında arkadaşlar varsayılan yazıyoruz. Siz dilinizi ayarlayın burada. beş F P S şu an oyun nerede ben de bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir yerde doğuyorsunuz. Böyle bir mağara var. Arkadaşlar tam şöyle bir ovuklu bir mağara. Ben şurada koyunlar var. Koyunlarımız. Ve arkadaşlar şu mağaraya şöyle olarak giderseniz şöyle. Mesela şurada köy göreceksiniz. Evet, şurada arkadaşlar köyümüz vardı. Bir tane. Şurada arkadaşlar çöl var. Şöyle bir piramit var mı yok mu bir bakalım. Evet, gidiyoruz. Şu anda piramit yok. Her köyde bir piramit oluyor ama neyse siz bulursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Zaten uzun video yüklemek arkadaşlar biliyorsunuz iki saat. Lütfen bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bay bay diyeceksiniz, bulamadım. Evet.